بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Hamd alemlerin Rabbi Allah'a. O Allah ki geceyi ve gündüzü yaratmıştır. Ve geceyi bizler için istirahat vakti, gündüzü ise onun nimetlerinden arayalım diye, onun verdiği rızıklardan bulalım diye yaratmıştır. Ve yine hamdolsun o Allah'a ki yüzümüzü ona döndürüp de ibadet etmemiz için belli vakitler tayin etmiştir. Ve yine hamdolsun o Allah'a ki bizleri kul olarak kabul etmiştir. O yüce makamıyla bizim gibi acizleri, bizim gibi elinde hiçbir şey olmayanları kendi kapısına kabul ederek her an onunla sohbet edebilme imkanını bizlere vermiştir. Her ne kadar biz onu duymasak, o bizi duyuyor. Her ne kadar biz onu görmesek de gözlerimizle, bu gözlerimizle o bizi görüyor. Salat ve selam onun peygamberi Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve aleyh ve onun pak ehli beytine olsun. Onlar bizlere Allah'ı gerektiği gibi tanıtan insanlardır. Onların hakkı her zaman bizim boynumuzdadır.
Ve bizler Allah'ın rızalığını kazanmak istiyorsak Hazreti Peygamberimizin ve onun pak ehli beytinin yolundan gitmeliyiz. Ve Kur'an-ı Kerim'e sımsıkı sarılmalıyız. Bundan başka kurtuluş yolu yoktur. Bunu umursamayanlar muhakkak şeytanın arkadaşı olacaklardır. Veyahut da bunların birini alıp diğerini bırakan muhakkak sapıklığa, Ehl-i Beyt ve Kur'an'ı, bu ikisinin birini alıp diğerini bırakan muhakkak yine şeytanın kardeşi, arkadaşı olacaktır. Çünkü Peygamber Efendimiz buyuruyor, Kur'an ve Ehl-i Beyt birbirinden ayrılmaz. Kevser havuzunda buluşuncaya dek, benim yanıma gelinceye dek onlar birbirinden ayrılmaz. Eğer şahıs bunlardan birinin peşinde gitmek isterse kendi kafasına göre Kur'an'ı yorumlar ve bunu birçokları yapmıştır. Nitekim İslam ümmeti değişik fırkalara, değişik gruplara bölünmüş, parçalanmıştır. Bunun tek sebebi budur. Kur'an'ı Peygamber Efendimiz'den sonra Ehl-i Beyt'ten ayırmışlardır. Allah bizleri Kur'an ve Ehl-i Beyt'in yolunda gidenlerden karar kılsın. Konumuz fıkıh hükümleridir, ahkamdır. Bugün ezan ve ikame konusunu anlatacağız. Ezan, öncelikle şunu bilelim ki ezan iki çeşittir. Bir vardır günlük vakit namazlarımızda vakti bildiren ezan. Mesela öğlen vakti girmiştir, ezan okursun. Bu ne demektir? Yani ezan vakti girmiştir. Ee, özür diliyorum. Bu ne demektir? Yani öğlen vakti girmiştir. Ama ikinci bir namaz, ikinci bir ezan ise özellikle o namaz içindir ki ikame ile beraber okunur. Mesela şahıs öğlen namazı için ezanını okur, ikamesini okur ve namazını kılar. Vakit girdiği zamanki ezanın dışında, ondan sonra. Ezan ve ikame konusunda e, sekiz mesele vardır. Bunları teker teker inşallah anlatacağız. Bunlardan birincisi, günlük namazlardan önce muhakkak ezan ve ikame okunur ve bu müstehap bir ameldir. Vacip bir amel değildir. İkinci olarak ezan ve ikame e, namaz vaktinden önce okunursa batildir. Muhakkak onu, ezanı ve ikameyi vaktinde okumak gerekir. Diyelim sabah namazının vaktine beş dakika var, şimdiden ezan okudu şahıs. Bu ezan kabul değildir. Vakit girecek, ondan sonra ezanı okuyacağız.
İkame her zaman ezandan sonra okunmalıdır. Önce ikame, sonra ezanı okursak yine bu okuduğumuz ikame batildir. Yeniden okumamız gerekir. Ezanla ikame arasında fazla ara verilmemelidir. Eğer fazla ara verilirse şahıs o zaman ne yapmalıdır? Yeniden baştan ezanı ve ikameyi okuması gerekir. Bir toplumda, bir cemaatte eğer ezan okunduysa, ikame okunduysa, camide diyelim, biri kalktı ezanı ikame okudu. Orada bulunan şahıslardan biri ayrıyeten kendisi için ezan ve ikame okuyamaz. Artık orada ezan ve ikame okunmuştur. Ee, ezan okuyan şahsın birkaç özelliği olması gerekir. Bunlardan birisi adil olmalıdır. İkincisi, elbette bunlar e, müstehap şeylerdir. Müstehaptır yani. Ezan okuyanın adil olması, gür sesli olması. Bunlar e, vakti bilen bir şahıs olmalı. O şahıs hakkında müstehap olan şeylerdir. Ve yine yeni bir dünya, yeni dünyaya gelen bir çocuğun sağ kulağına ezanı, sol kulağına ise ikameyi okumak müstehaptır. Ezanın Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem iniş şekli, indiği zaman hakkında şöyle anlatırlar. Öncelikle şunu diyelim, Kur'an-ı Kerim'de ezan ve ikame yoktur. Kur'an'ın bir cüz'i değildir. Biliyorsunuz Hazreti Cebrail bazen Peygamber Efendimiz'e insan şeklinde gelirdi ve diğerleri de onu görürdü. Ama Resulullah o anda demezdi bu Cebrail'dir. Daha sonra derdi ki, gittikten sonra buyururdu, bu benim kardeşim Cebrail'di. İnsan şeklinde gelmişti. Yine Hazreti Cebrail bir gün Peygamber Efendimiz'e nazil oldu. Peygamber Efendimiz Hazreti Ali Aleyhisselam'ın dizine başını bırakmış, bir tane bahçede dinleniyordu.
Hazreti Cebrail, Hazreti Peygamberimize ezanı önce okudu. Ardından ikameyi okudu. Daha sonra bittikten sonra Peygamber Efendimiz buyurdu, ya Ali duydun mu? Evet dedi, ya Resulallah duydum. Peki ezberledin mi? Evet dedi, ya Resulallah. Hazreti Cebrail'in söylediği her şeyi ezberledim. Buyurdu, o zaman kalk ve git. Bunları Bilal'e öğret. Biliyorsunuz Bilal Hazreti Peygamberimizin müezziniydi. Bilal onun ezanı, ezan okumasını Resulullah çok severdi. Ve İslam'da ilk ezan okuyan şahıs yine Bilal'dir. Ve o ezanı Hazreti Ali'den bu şekilde anlattığımız şekilde Hazreti Ali ona öğretip ezberletmiştir. Evet, gelelim ezan ve ikame nasıl okunur? Okunuş şekli, neler söylüyoruz? Bunu anlatmaya. Dört defa Allahu Ekber denir. Daha sonra hepsi ikişer ikişer olmak üzere Eşhedü en la ilahe illallah, Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, Hayye alel salat, Hayye alel felah, her biri ikişer defa, Hayye ala hayril amel ve Allahu Ekber. Burada Eşhedü enne Muhammeden Resulullah'tan sonra Eşhedü enne Aliyen veliyullah demek de yine e, kurbet kastıyla bunu söylemek iyidir. Yalnız bu ezanın bir cüz'i değildir. Yani Peygamber Efendimiz zamanında bu söylenmezdi ama gurbet kastıyla Peygamber Efendimiz zamanında bu söylenmezdi sözünü lütfen silelim. Bu ezanın bir cüz'i değildir. Yalnız kurbet kastıyla bunu söylemek iyidir. Peki bunun tercümesi nasıldır? Ne demektir? Allahu Ekber ne demektir? Allahu Ekber yani Allah'tan başka tapılacak bir ilah. Allahu Ekber yani Allah vasfedilmekten daha yücedir. Bizler Allah'ı bir takım şeyler, Allah hakkında bir takım sıfatlar düşünürüz, kafamızda canlandırırız. Allah kafamızda canlandırdığımız o şeylerden daha büyüktür, ekber, daha büyüktür.
Eşhedü en la ilahe illallah, yani ben şehadet ederim ki Allah'tan başka tapılmaya layık olan bir ilah yoktur. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, yani şehadet ederim ki Hazreti Muhammed Allah'ın Resulüdür. Allah'ın Resulüdür yani Allah onu kendisi seçmiş ve kullarına göndermiştir. Kullarına elçi olarak, Allah'ın elçisi olarak seçilmiştir. Eşhedü enne Aliyen veliyullah, yani şehadet ederim ki Hazreti Ali Allah'ın velisidir. Onu da Allah seçmiştir. Peygamber Efendimiz'den sonra İslam bayrağını Hazreti Ali'ye Allahu Teala vermiştir. Hayye ale salat, yani koşun namaza. Hayye alel felah, yani koşun kurtuluşa. Hayye ala hayril amel, amellerin en hayırlısına koşun. Ee, yine ikamede kad kâmetis salat, yani namaz başlamıştır. Yani artık namaz başlamıştır, bir an önce gelin anlamında. En sonunda da yine la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, yani onu zaten tercüme ettik. La ilahe illallah, yani Allah'tan başka tapacak hiçbir ilah yoktur. Bu da e, ezanın ve ikamenin tercümesiydi. Sizlerle paylaştık. E, bugünkü konumuzu burada sonlandırmak istiyorum. İnşallah bir dahaki programda tekrar sizinle buluşmak dileğiyle hepinizi Yüce Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.
اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهديين. اللهم اهدنا فيمن هديت. اللهم إني أسألك عزيمة الرشاد والثبات في الأمر والرشد، وأسألك شكر نعمتك وحسن عافيتك وأداء حقك برحمتك يا أرحم الراحمين.